Ordunun büyük bir bölümü belediye binasının başka yere yapılmasını, mevcut yerin yeşil alan olarak düzenlenmesini istemiş, Ordu Kent Konseyi aracılığıyla bu talep Ordu Belediyesi yönetimine iletilmişti. Çeşitli meslek kuruluşları, dernekler, çevre örgütleri ve siyasi partiler de aynı yönde çağrılar yapmıştı. Ancak belediye yönetimi halkın taleplerini dikkate almayarak kendi kararını uygulamaya geçirdi. İnşaatın başlamasıyla birlikte Ordu Mimarlar Odası ile Ordu Çevre Derneği halkın taleplerine yeniden tercüman olmak için inşaat alanında bir araya gelerek kararın gözden geçirilmesini istediler. Protestoya çeşitli siyasi parti temsilcileri, sendikalar, dernekler, meslek odaları da destek verdi. Katılımcılar adına konuşan Mimarlar Odası Başkanı Mehmet Özçelik, belediye yönetimine yeniden seslenerek kararı gözden geçirmesini ve seçim sonrasına ertelenmesini istedi.
Bugün burada görüşlerini çeşitli ortamlarda dile getirmiş insanlar olarak toplanıp bir kez daha belediye yönetimini ve belediye çalışmalarına yön veren meclis üyelerini bu binanın yapımı konusunda tekrar düşünmeye davet etmek için buluşmuş bulunmaktayız. Farklı kesimler bu alanla ilgili çeşitli görüşler bildirmişti. Meydan olsun diyen de vardı. Buraya hizmet binası yapılsın diyen de. Temsili bir belediye binası olsun diyen de, az yoğunluklu bir hizmet binası olsun diyen de. Herkes bu görüşlerinde haklıydı. Ama yüksek bir çoğunluk buraya temsili bir yapının olmasını önermiş, geriye kalan alanın meydan olarak kullanılmasını önermişti. Kent Konseyi'nin yaptığı toplantıda bu sonuçları da görebiliriz. Belediye yönetiminin buraya hizmet binası yapması için hiçbir yasal engeli yoktur. Bütün yasal işlemler tamamlanmış, inşaata başlanmıştır. Fakat 21 Mart 2013 tarihinde Ordu'nun büyükşehir olmasıyla Ordu için yeni bir dönem başlamıştır. Artık böylesine maliyeti yüksek bir belediye hizmet binasını yaparken Ordu'nun geleceğini ve Ordu'nun taleplerini dikkate alarak yatırım yapılmak zorundadır. Özellikle bu hizmet binasını oluşan bu yeni durum karşısında Mart 2014 seçimlerinden sonraya bırakılması yerinde bir karar olacaktır. Buradan Ordu Belediye yönetimine de şunları sormak istiyoruz. Toplumun geniş kesimlerinin böyle bir bina istemediği bu alana neden ısrarla bu binayı yapmak istiyorsunuz? Ordu'nun büyükşehir olmasıyla oluşacak yeni idari yapılanmanın ve yeni seçilecek yönetimlerin önünü neden tıkıyorsunuz? Bu hizmet binasını buraya yapacaktınız. Neden 2 yıldır bu işi geciktirdiniz? Çalışanlarınızı ve orduları mağdur ettiniz. Bu hizmet binası buraya ısrarla yapmak istemenizde bizlerin bilmediği başka farklı gerekçeler mi var? Bunları lütfen kamuoyu ile paylaşın.
Burada bu basın açıklamasına katılanlar geç kalmakla, belediye yönetiminin hizmet yapmasına mani olmakla suçlanacaklardır. Bu bilinmeli ki, şu bilinmeli ki aylardır bu konular çeşitli ortamlarda ifade edilmiş, toplumun tüm kesimleri tarafından düşünce ve görüşler dile getirilmiştir. İlimizin büyük şehir olmasıyla bu projenin seçimler sonrasına ertelenmesinin doğru olacağı kanaati bütün kesimler tarafından oluşmuştur. Kentimizin geleceği için daha yaşanır bir çevre için yapılaşmanın değil, doğal ve yeşil alanların daha çok olduğu bir şehir için Sayın Başkanımızı, yönetimini, belediye meclis üyelerini bu hizmet binası inşaatının yapımını bir kez daha düşünmeye ve bu projeyi seçimler sonrasına bırakmaya davet ediyoruz. Gelin hep birlikte kentimize ve geleceğimize sahip çıkalım.